Merhaba sevgili dostlar, yine bir video ile karşınızdayız. Bitcoin'e, Ethereum'a ve altcoin'lere bakacağız. Biliyorsunuz piyasamızda büyük bir düşüş gerçekleşti. O büyük düşüşün nedenlerini tartışacağız beraber. İstiyorsanız hemen analizimize geçelim. Dün biliyorsunuz biz yayın yaptıktan sonra ZEV endeksi verileri geldi. ZEV endeksi Avrupa'da yatırımcıların ekonomiye olan beklentilerini ölçen bir endeks. Bu endeksle birlikte, verinin gelmesiyle birlikte kaç gelmiş bakalım? %42'ymiş önceki. Dün açıklandı %31.1'miş. Bununla birlikte tüm piyasalarda bir düşüş olduğunu zaten gördük. İşte S&P 500, Nasdaq gibi büyük Amerikan borsalarında da düşüşün geldiğini gördük. Amerikan doları da bir değer kazanma oldu gördüğünüz gibi. Zaten hatırlarsanız geçmiş analizlerimizde DXY yükselirse Bitcoin değer kaybediyordu. S&P 500 yükselirse de Bitcoin ve kripto paralar değer kazanıyordu. Burada gördüğünüz gibi dünden bugüne DXY endeksinin yükseldiğini görebiliyoruz. Yatırımcılar ZEV endeksinde gelen veriler yüzünden satış yöntemine gitmiş gibi gözüküyor. Evet. Şimdi dün zaten yayında hatırlarsanız 50.380 desteği bizim için önemli olduğunu, daha önce bu desteklerden yükselişin devam ettiğini söylemiştik. Bu desteklere bir bakayım, yanlış söylemeyelim, öyle söyledik diye umuyorum. Evet, 50.380 seviyesinin altına kırar ise grafikte gördüğümüz yeşil alana doğru geri çekilir demişiz. Burada tutunamayınca yeşil alana kadar geri çekileceğini zaten dünkü yayında söylemişiz dostlar. Şimdi tabii o kırılım geldikten sonra peş peşe kırılımlar da devam etti. Burada bir sarı alanımız var. Bu sarı alan daha önce Bitcoin'in tepki alıp buralardan tepki alıp tekrar yükselmeye çalışıp tekrar aşağı düştüğü alanlar. Yani ortalama 3 tane alanda buradan tekrar 46.000 doların üzerini zorlamış gibi gözüküyor. Şimdi bu yeşil alan tabi burada güçlü desteğimiz gibi söyleyebiliriz, şu anki desteğimizi. Destek alanı gibi söyleyebiliriz. Burada önemli olan asıl mevzu 46.024 alanı. 46.024 alanı bizim asıl Bitcoin'i 50.000 dolarlara götüren yollardan ilkiydi. Daha sonrası 46.883'te hatırlarsanız. Burada 46.000 ve 46.883 arasındaki şuradaki kanal ve şuraya da bir kanal çizebiliriz aslında şu alana. Bu iki kanal bizim dediğimiz gibi önemli. İstiyorsanız o kanala şöyle bir, o kanalı da çizelim şöyle. Burada da bir kanalımız olsun şu şekilde.
Evet, bunun da rengini şöyle ne yapalım? Şöyle bir alan yapalım. Burada da bu kanalın buradan çıkmak için bu 50.000 dolar seviyesine tekrar geri dönmek için bu iki kanalın önemli olduğunu zaten daha önce söylemiştik hatırlarsanız. Buradan çıktıktan sonra 46.880 üzeri tutunduktan sonra 50.000 dolar hedeflerimize gitmiştik. Şimdi son 4 saatlik formasyonda Bitcoin yeşil yakmış gibi gözükse de riskleri konuşmaya devam edelim. Daha sonra iyi şeyleri konuşuruz. Şimdi Bybit'e gelelim. Bybit'te hatırlarsanız bizim şöyle daha önce çizdiğimiz bir yükselen trend grafiğimiz var. Burada daha önceki boğa piyasasından ayı piyasasına geçiş düşene kırmıştı. Burada da aynı şekilde bir grafik olur mu olmaz mı görmemiz lazım. Şimdi şöyle baktığımızda 3 aşağı 5 yukarı aslında şöyle çok dip bir mum gördüğünü, burada da aynı dip mum gördüğünü şöyle açtığımızda böyle dalgalanmalar gelecekmiş gibi gözüküyor. Şimdi bunu niye açtım? Bunu daha önce ara sıra yayınlarda konuştuğumuz lakin piyasanın yükselişinin yer aldığından dolayı ve işte SP500 gibi büyük borsaların kafa üstü çakılmadığından dolayı olabilir diye kenarda tuttuğumuz ama ZEV endeksiyle birlikte muhteşem bir şekilde doğrulamasını yaptığımız bir neyimiz var? Uyuşmazlık mı diyelim? Bir uyuşmazlığımız var. Şimdi bunu beraber bunu çizmiştik ama yine kaybolmuş. Yine beraber çizelim istiyorsanız. Şimdi RSI uyuşmazlığını şuradan işaretlemiştik hatırlarsanız. Şöyle bir uyuşmazlık var demiştik. Ve bu uyuşmazlığın sonucu burada büyük bir kırılım geldi demiştik. Aynı uyuşmazlığı burada da çok derin olmasa da şöyle açtığımızda çok derin olmasa da yer aldığını zaten söylemiştik burada. RSI uyuşmazlığının sonucunda, daha doğrusu RSI uyuşmazlığının düşüşü tetiklemesi dediğimiz gibi ZEV endeksi gibi çeşitli kriterlerin maalesef formasyonu bozmasından dolayı oldu. Şimdi burada yine ikili bir yine burada bir senaryomuz var. Yani şurada eğer bu düşüş buradaki formasyon gibi gerçekleşirse kanal, şuradaki kırmızı kanal olan 40.000 dolarların altı tekrar gelebilir. Tabi burada dediğim gibi 46.000 dolar seviyelerine tutunması lazım. Tutunamadıysa burada tekrar 40.000 dolar seviyelerini görmemiz muhtemel gibi duruyor bu tabloya göre. Ama tekrar buradan şu deminki tablomuza geri dönelim. Evet. RSI'da sanırım demek istediğimi anladınız. Şimdi burada tablomuza gelelim. Şöyle iyice detaylı şekilde açalım. Burada günlük formasyonda 200 günlük bir hareketli ortalamamız vardı hatırlarsanız. Bu değil. Şunu hemen kapatalım.
Şöyle açarsam daha iyi görürsünüz. Evet. Çok pardon diliyorum. Evet, ara sıra böyle yapıyor bu. Evet, tablomuz maşallah. Dediğimiz gibi eski eski verileri silmediğimizden dolayı detaylı şekilde ne yapabiliyoruz? Görebiliyoruz. Şimdi 200 günlük hareketli ortalamamız var hatırlarsanız. O 200 günlük hareketli ortalamamız zaten 46.000 dolardaydı. Bakın deminden beri niye 46.000 dolar tutulması gerektiğini söylüyoruz. Onun en büyük nedenlerinden biri de 200 günlük hareketli ortalama. Gördüğünüz gibi 200 günlük hareketli ortalamaya günlük bazda tutulması lazım. Yani bu bize ne demek istiyor? Bugün gün kapanışında saat 3'te ben 46.000 üzerinde durmam gerekiyor. Durmazsa kırılmalar maalesef aşağı yönlü olacaktır. Bakın tekrar burada 45.130, daha sonra da 44.602. Hatta iyimser olmayayım, biraz daha kötüyü söyleyeyim. 46.024 üzerinde tutunamayan bir Bitcoin 44.602'ye kadar da burada bir geri çekilme yapabilir bugün. Günlük kapanış o yüzden burada önemli olmaya devam ediyor sevgili dostlar. Sanırım günlük Bitcoin ile ilgili ne demek istediğimi anladınız diye düşünüyorum. Hem demin baktığımız grafikte RSI'nin uyuşmazlık tablosunda hem de buradaki detaylı tablomuzda bu alanlar, demin söylediğim destek direnç alanlarını takip etmenize fayda var diye düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, istiyorsanız Ethereum'a bakalım. Ethereum konusunda da ama şurada bir şey göstermedim size. Onu da bir açayım istiyorsanız. Orada bir Fibonacci çizelim. Günlük bazda bir Fibonacci çizelim. Orada da kötünün kötüsünü söyleyeyim. Kötünün kötüsünü söylemek çok mutlu etmese de insanları. Kötünün kötüsünü söyleyeyim. Şurada Fibonacci'ydi bu sanırım. Yanlış almayalım. Şöyle Fibonacci'yi çektiğimizde de burada 3 aşağı 5 yukarı bakayım bir daha. Evet. Şöyle çeksek daha mı iyi olur? Bir bakayım. Evet, yani 3 aşağı 5 yukarı böyle çektiğimizde de tekrar şuradaki 40 bin, bakın buradan düşüşten sonra nereye bekliyoruz? 40 bin doların altı, 40 bin dolardan sonra da 38 bin doların altı gibi seviyeler burada çektiğimiz Fibonacci'yi de bir şekilde demin söylediğimiz şeyleri doğrularmış gibi gösteriyoruz. Yani 40 bin dolara geri çekilme ihtimalinin masada olduğunu unutmuyorum. 46.000 dolara günlük kapanış, 46.000 doların üstünde günlük kapanış yaparsa tabi dediğimiz kötü formasyonlar şu anlık ileri doğru ötelenmiş olabilir. Bu arada Bitcoin madenciliği zorluğu da arttı. %4,5 arttı, onu da belirteyim. Burada da bu Bitcoin ile ilgili haberleri arasına vermiş olalım. Evet, Ethereum'a bakalım. Ethereum'da da dün mesela 3425'e tutunması lazım demiştik. Bakın 3425'e dün tutunması lazım demiştik. Niye? 3425 dolar neyin başlangıcıydı? Neyin başlangıcıydı? Burada yükselişin başlangıcıydı. Şimdi buraya tutunamayan tabi Ethereum direkt olarak diğer destek seviye olan, bakın 3220'ye fitil atmış. Bakın 3220'ye fitil atmış, gördünüz mü? Yine aynı şekilde burada 3220 dolar şöyle seviye işaretleyelim. Bu sefer de başka renk işaretleyelim bunu. Şöyle sarı işaretleyelim. Bakın. Gördünüz mü? 3425, 3400 pardon 3220 dolar. Evet, 3220 dolara da burada tekrar tutunabilirse tekrar bir pump yapabilir gibi gözüküyor. Tutunamazsa nereye kadar geri çekilir? Tutunamazsa da 3000 dolarlara kadar Ethereum'un geri çekileceğini görebiliyoruz. Tabii burada yine günlük kapanış bakacağız. Günlük kapanışta 3324 doların üzerinde kapatırsa bir yukarıya veya 3220 doların üstünde kapanırsa yine bir yukarıya hareket gözükebilir. Bu alanlarda burada günlük formasyonda takip etmemiz lazım. Yani insan <laughs> piyasalar kötü olunca benim sesim de herhalde ne yapıyor? Kötü mü çıkıyor? Yani <laughs> mutsuz çıkıyor değil mi? Evet, piyasalar kötü olunca da burada mutsuz çıkıyor. Evet, ADA da bu işten neyini aldı? Bu işten tokatını yedi. Şimdi burada da aynı günlük formasyonda ADA'da da bakmak gerekirse, yani ADA'da burada şu gördüğünüz alan var ya, bakın şu gördüğünüz alana kadar 2 dolar seviyesine kadar burada destek olarak gözüküyor. Burada 2 dolar seviyesine kadar piyasa düşmesi durumunda geri çekilmeler olabilir. Burada ADA'da da görünen bir maalesef kötü tablo. Tabii şu an yeşil yakmış. Yeşil gibi gözüküyor. Bizi de mutlu ediyor bunlar. Buradan takip etmeye devam edeceğiz adayı da. Evet, DOT'a bakalım. Polkadot'a bakalım.
Polkadot'ta yükselişi bozulanlardan gerçekten üzüldüğümüz bir alan oldu Polkadot'ta. Buradaki yeşil bar grafiğin üzerinde tutunmuştu. Artık 40 dolar hedefleri verilmeye başlayacaktık ama maalesef aşağı yönlü çekildi. Burada Polkadot'un şu an tutunduğu 25.85 alanı da 25.85 alanı da daha önce yine bir pump'ın başlandığı alan gibi gözüküyor. Bunun altına kırmaması durumunda yine Polkadot'un da yükseliş geleceği gözüküyor. Kırarsa maalesef aşağı yönlü senaryolar gelir. Chainlink'te de aynı durum var. Chainlink'te şöyle baktığımızda alanlardan biri burası. Şurası gördüğünüz gibi yine burada tutunamazsa yine burada 24 dolarlara kadar Chainlink'te de geri çekilme olur. Tutunursa zaten üstteki destek direnç seviyelerimiz hala geçerli. O destek direnç seviyelerini takip edebilirsiniz. Litecoin'de zaten dibin dibine gelmiş. Bakın burada da Litecoin bu alanlarda yükselişin artık pumpladığı, patladığı yerde şu an 169 hatırlıyorsanız sürekli 169 169 diyorduk. Burada da tersten bir toba hedefi vardı. Burada yukarı yönlü gidebilir. Eğer burada tutamazsa maalesef 154 dolarlara kadar geri çekilebilir Litecoin'de. Doge'ye bakalım. <clears throat> Doge'de düşüşten en çok etkilenenlerden coinlerden bir tanesi. O da şu an 25 cent civarında tutunmaya çalışıyor. Şöyle baktığımızda aslında o da yine 3 aşağı 5 yukarı, tabii çok çok net konuşamasak da yine burada şöyle bir yükseliş trendinin tam olduğu noktada. Burada tutunamazsa Dogecoin nereye kadar geri çekilir ona bakalım. Ya ortalama 22-21 gibi bakabilirsiniz tek tek ama şu an tam sarı alanlardan yukarı yolu tutunmaya çalışıyor Dogecoin. Evet. Solana'ya bakalım. Solana bu piyasada umarım çok yukarıdan girip kalmamışsınızdır. Burada Solana'da asıl bizim güçlü desteklediğimiz 148 dolar seviyesinde şu an ne yapıyor? Tutunuyor 148 dolar seviyesinde. Aslında piyasaya baktığımızda yani böyle çok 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 kötü bir senaryo yok. Yani şöyle baktığımızda burada %24'lük bir düşüş olmasına rağmen Solana'nı eğer çok tepeden girmediysen şu an 100, hatta şunun artık rengini farklı bir renk yapalım ki onun güçlü bir destek olduğu görünsün burada. 148 dolar üstünde tutunmaya çalışıyor. Yani tekrar tutunursa burada hedefler 3 aşağı 5 yukarı burada zaten şöyle tutabiliriz. Bakın burada 174 dolar gibi gözükebilir. Ha burada tutulamazsa da direkt 127 dolar hedefleri retest gelebilir ama Solana hala masada güçlü duruyor. Evet.
SXP'de en çok düşenler arasında maalesef. O da mor alanda çok gezdi. Orada tutunamayınca zaten biraz güç kaybetmişti hatırlarsanız. Orada tekrar burada 102.60 cent civarlarında falan şu an gidiyor. Şu an onun da burada aslında şöyle bir alan var. Bakın burada daha önce bu aslında şu gezdiği alan, yani şurası bakın. Daha önce defalarca burayı kıramamış bakın. Tekrar buraya kırar kırmaz da ne yapmış? Evet, biraz şöyle göstereyim. Şunu da göstereyim ki yanlış anlaşılmasın. Burada kırar kırmaz da ne yapmış? Yukarıya doğru bir pump hareketi başlatmış burada. Düştükten sonra tekrar pump hareketi başlatmış. Şu an en kısa vadede bu alana da tutulması lazım. Yani 2.60'ın üzerinde, 2.65 diyelim. 2.65'in üzerinde tutunduğu an tekrar SXP'de yukarı yönlü bir hareket gelecektir diye düşünüyorum. Gelemezse aşağı yönlü artık destek direnç seviyelerini çiziyoruz. Orada gözüküyor. O seviyeleri takip edebilirsiniz. Evet, Bitcoin'de ne diyoruz? 46.024 200 günlük hareketli ortalamanın tam seviyesi. Bunun üstüne artık kırması lazım günlük bazda. Bunun üstüne kırarsa güzel işler gelir. Kıramazsa da maalesef demin söylediğimiz kötü senaryolar gelebilir sevgili dostlar. Notlarıma bakıyorum. Notlarımda size söylemediğim bir şey var mı? SEC ile ilgili bir haber var. Coinbase'in lending, ödünç vermeyi, işte ödünç veriyorsunuz borsaya. Onunla ilgili kuralları çiğnediği ile ilgili bir açıklaması var. Piyasada gözüken bir tweet var. O da belki tabii piyasamızı olumsuz etkileyen bir tanesi olabilir. Onu da ilerleyen zamanlarda takip edeceğiz. Burada SEC'in artık yavaş yavaş zaman geçtikçe diğer işte kripto para borsaları, kripto paralarla ilgili yine geçen de Uniswap'la ilgili bir şey söylemiştik hatırlarsanız, SEC'le ilgili sataşmaya başlayacak. Büyük ihtimal bu yine kripto ekonomik takvimimize bakalım yayını bitirmeden önce. Burada kripto ekonomik takvimde hatırlarsanız ayın 12'sinde ve ayın 27'siydi sanırım. 22-27 miydi? Bir açayım, bir bakalım. Evet, ayın 21 ve 22'sinde Fed'in tapering toplantısı var. 27 Eylül'de yasa tasarısı var. Şurada toplantıda geçen Fed toplantıları gibi aynı şeyler, aynı kelimeler tüketilirse burada çok korkmamıza gerek yok. Ama işte farklı ağızdan farklı şey, Fed Başkanı Powell'dan farklı şeyler söylenirse burada yine bir düşüş gelebilir. Şu 27 Eylül'de altyapı tasarı onaylaması var. Burada da kripto paraların Amerika Birleşik Devletleri'nin vergilendirmesiyle ilgili bir maddeler var biliyorsunuz. Burada biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Yani SEC büyük ihtimal şu paket onaylandıktan sonra biraz daha kripto paralara baskı yapacaktır gibi geliyor bana. Kısaca cümleyi öyle toplayalım. Evet. Bugünlük analizimiz bu kadar. Telegram grubumuzdan tabii Her dakika, her saniye acil olaylar için video çekemiyoruz. Ama Telegram grubumuzdan sürekli konuşmalarımız, sohbetlerimiz devam ediyor.